Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bugün 24 Temmuz 2021 Cumartesi. Dün gece tarafsız yayın yapmaya çalışan haber kanallarının kimilerinde Erdoğan'ın sağlık sorunları tartışılıyordu. Tabii ki hekimler arasında tartışıyorlardı. Yanlış mı? Yok, hayır, doğru. Demokrasilerde ülkeyi yönetenlerin, yani sınırlarınızı, dış güvenliğinizi, yani iç güvenliğinizi ve insanlarınızın her türlü mal ve can emniyetini emanet ettiğiniz birisinin sağlığından haberdar olmalısınız. Buna hakkınız var. Sağlıkta insan hakları, hasta hakları, bütün bunların hepsi doğru, hepsi kabul. Ama onlar normal, sıradan insanlar için geçerli olan haklardır. Orada bile hasta yakınına hastalıkla ilgili bilgiyi vermek zorundadır doktorlar. Burada rahatsız olduğu sanılan, öyle görülen bir cumhurbaşkanı var. Bir ulusun her şeyini emanet etmişsiniz. Ve işin daha ilginç tarafı demokratik, tam demokratik bir hukuk devleti de değilsiniz. Çünkü sizlerle ilgili, yani ulusla ilgili, ulusun geleceğiyle ilgili, devletin sınırlarının geleceğiyle ilgili kararları parlamento alamıyor. Ya da bir yürütme organı yok. Tartışma olsun, ondan sonra hükümet tartışsın, oradan yasama organına gitsin, yasama organından da gerekirse kimileri onu alsınlar, yetkileri dahilinde yargıya götürsünler. Böyle bir düzen yok. Böyle bir düzenin olmadığı bir ülkede hem de her şeyinizi emanet ettiğiniz birisinin sağlığını tabii ki kontrol edeceksiniz, etmelisiniz. Canlarım, pek çok genç olanlar hatırlamayabilirler ama zannederim çok daha fazlanız hatırlıyorsunuzdur. Erdoğan başbakandı. Daha henüz yeni dönemleriydi. Yaşar Büyükanıt da Genelkurmay Başkanıydı. Erdoğan makam aracının içinde kilitli kaldı. Dangalak. Dangalak şoför ve korumalar. Dangalaklar. Tabii dangalaklar. Güvenli otomobilin içinde de olsa bir başına bıraktılar. Neden ama? Çünkü başkanı otomobilin içinde bayılıp kalmıştı. Telaşa kapıldılar. O oradan, o oradan çıkayım derken kapı kapandı. Otomobil kapısı. Şoför de dışarıda, korumalar da dışarıda. Tabii güvenli bir araç olduğu için Kapılar kendi kendini kilitledi. İçerideki başbakan baygın yatıyor. Ne oldu biliyorsunuz mu? Bilenler hatırlayacaklardır. Balyozlarla geldiler. Mercedes otomobilin camlarını, kurşun geçirmez camlarını kırdılar. Kapıları açtılar. Başbakanı hemen hastaneye yatırdılar. Hastanede başbakanın doktorlarıyla kim görüşebildi biliyor musunuz? Doktorların sağlık durumuyla ilgili raporu kim alabildi biliyor musunuz? Ne başbakan yardımcıları aldı ne meclis başkanı. Bir tek kişi aldı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt. Yaşar Büyükanıt Erdoğan'la Dolmabahçe'de yaptığı görüşmede Erdoğan'ın sağlığı ile ilgili her türlü bilgiye sahipti. Yaşar Büyükanıt o konuda hiçbir açıklama yapmadı. Yapmaması da herhalde kendi açısından doğru olandı. Ama kendi açısından doğru olandı. Ama yine de zannederim ve eminim ki kendisinden sonra gelen komutanlara, genelkurmay başkanlarına o konuda mutlaka rapor vermiştir. Ailesi zaten durumu mutlaka biliyordur. Beni üzen başka şeyler var. Erdoğan'ın sağlığı ile ilgili doğru cevaplar alınamayınca, doğru bilgiye sahip olunamayınca bazı arkadaşlarımız Erdoğan'ın sağlığı ile ilgili bence çok sayıda dedikodu üretiyorlar. Böylesi çok daha kötü. Hem ülke için çok kötü hem de elbette Erdoğan'ın kendisi ve ailesi için de onun sevenleri için de kötü. Evet, şimdi geçelim başka bir şeye. Canlarım, ERDOĞAN ya tamamen akıl tutulması yaşıyor ve kendisini her şeyle, bütün her şeyle yanındaki birkaç danışmana teslim etti. Ya da bilemiyorum ki yani bilerek yapıyor diyemem çünkü siyasette bu kadar başarılı bir insan böylesine yanlış, bana göre yanlış. Ama büyük ihtimalle yarın seçim olsa dünkü yaşadığımız olayların geçtiği Rize AKP'ye gene %70 oy verecektir büyük ihtimalle. Belki de ERDOĞAN bunun böyle olduğunu bildiği için öyle yapıyor. Evet. Sel felaketine uğrayan Rize'ye gitti ERDOĞAN. Ne beklenir? İnsanların acılarını saracaklarına ilişkin cümleler kurulmasını ki kurulmuştur. Değil mi canlarım? Başka ihtiyaçlarının giderileceğini, buna benzer şeyler söylenir. Ama miting yapılmaz. Çok ayıptır miting yapmak. Bu felaketi oya tahvil etmektir ki çok gerçekten siyasi ahlaka da, beşeri ahlaka da sığacak bir şey değildir. Daha da kötüsü, ERDOĞAN miting yaparken otobüsün üzerinden bir de çay memleketi Rize'de insanlara çay attı.
Düşünün, çeşme güldür güldür akıyor. İnsanlar çeşme başındalar. Sohbet ediyorlar, ağlaşıyorlar, ne olursa olsun. Birisi dışarıdan geliyor, güğümlerle su getiriyor. Susamışsınızdır diye. Yani bu bir garabet. Bunu aklı başında devletlerin, aklı başında yöneticilerine, aklı başında halklarına, aklı başında gazetecilerine, iş insanlarına anlatırsanız alay konusu olursunuz. Yok ha canım derler. Hadi daha neler. Ya şaka yapıyorsunuz, bizim de kafa buluyorsunuz falan derler. Ama böyle. Daha da kötüsü. Türkiye'nin tek çay bölgesi Rize'de Erdoğan'ın attığı çay paketlerini kapışmak için Rizeliler birbirlerini eziyorlar da. Ha. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya bu nasıl bir şey ya? Ve daha daha kötüsü. Birkaç paket çay kapabilmek için çay memleketi Rize'de birbirlerini ezen o insanlara giden iktidar parti sözcüleri Türkiye ekonomisinin ne kadar büyük olduğunu, ne kadar harikulade bir gelişim gösterdiğini anlatıyorlar ya. Yani masal anlatıyorlar ya. Vallahi billahi kırmızı şapkalı kıza inanmak daha kolay diyorum size. Ama Rizeliler inanıyor abi. Ha, inanıyorlar ya. Adam havada birkaç paket çay kapabilmek için önündekini, yanındakini, sağındakini, solundakini eziyor. Az sonra Türkiye ekonomisi muhteşem diyen adamı alkışlıyor abi. Ya yok böyle bir şey ya. Ya böyle bir şey yok. Ha biliyorum canım, şimdi yine CİMER'den hakkımda bir soruşturma talebi daha gelecek. Savcılığa şikayet edileceğim. Neden? Halkı aşağılamaktan. Yahu ben halkın nereyini aşağılıyorum ya? Ben olan bitenleri anlatıyorum ya. Ha birisi çıksın desin ki bana yalan. Bizim halkımız son derece vakur davrandı. Çaya bakmadı bile. Ha böyle diyen varsa buyursunlar, söylesinler. Ben de kendim gideyim, ayaklarımla teslim olayım. Ben bu halka hakaret ettim diyeyim. Halka değil de Rizelilerin bir kısmına. Olmaz böyle bir şey canlarım. Olmaz böyle bir şey. Tabii ki demokraside herkesin oyu birdir. Elbette. Herkesin oyu eşittir. Elbette. Bütün yüreğimle katılıyorum. O nedenle de burada hep beraber sizlerle sohbet ederken demokratik sabrınızı gösterin diyorum. Değil mi canlarım? Niye? Çünkü iktidarı sandık yoluyla indirebilmemiz için. Biliyorum pek çoğunuz diyeceksiniz ki dede bu insanlarla mı? E işte o insanların çocuklarına güveneceğiz. Daha genç olanlarına inanacağız diyeceğim ama orada da çayları kapışmak için birbirlerine ezenlerin de çoğu yine yaşları genç sayılabilecek olanlar.
Buna rağmen diyorum bakın, buna rağmen lütfen canlarım ensenizi karartmayın. Çok kötü yönetiliyoruz. Berbat yönetiliyoruz. Demokrasilerde seçmenlerin kullandıkları her bir oy o seçmenin namusuna eşittir. Yani bir seçmen oyunu küçücük, ufacık bir çıkar için ya da salaklığı nedeniyle kolayca aldandığı için falanca filancaya veriyor ise aynı zamanda namusunu da teslim ediyor demektir. Demokrasilerde oy namustur. Başka devletler için, milletler için bir başka namus daha vardır. O namus da sınırlardır. Bir devletin sınırları o milletin namusudur. Eğer sizin sınırlarınız kevgire dönüşmüşse sizin devletinizin namusu sürekli tacize uğruyor demektir. Buna izin verebilir misiniz? Böyle bir şeye göz yumabilir misiniz? Tabii ki aklınız başınızdaysa ki bizlerin hepimizin, sizlerin de aklımız başımızda, tabii ki böyle bir şeye izin ve imkan vermeyiz. Ama memleketin sınırları kevgire dönüşmüş. Efendim, Avrupa Birliği ülkelerinin en güçlüsü Almanya'nın Başbakanı Merkel, Erdoğan'a övgüler dizerken ama Türkiye'yi Avrupa Birliği üyesi olarak görebileceğimizi sanmıyorum dedi. Hatırlıyorsunuz geçen gün hem bu haberi verdim hem de kendimce bir yorum yaptım. Lütfen Merkel'e kızmayın. Görüyorum Merkel'e kızıyorsunuz. Bunlar bize kazık attılar diyorsunuz. Bunlar bize verdikleri sözleri tutmuyorlar diyorsunuz. Ya nasıl tutsunlar? Allah aşkınıza ya. Ya neden, neden, neden? Çocuğumuz sınıfta kalınca öğretmen suçlu. Bir kabahat yaptığımızda başkası suçlu. Battığımızda filanca suçlu. Ya yapmayalım ya. Ya biz, kusur da bizde, suç da bizde, hata da bizde, her şey bizde. Merkel'in hiçbir suçu yok. Avrupa Birliği üyesi ülkeler dediğiniz ülkeler, kendi ülkesinde 10 milyon Vahabi Müslümanı mülteci olarak besleyen bir ülkeyi içine alır mı? Siz olsanız alır mısınız? İçine almak demek seyahat serbestliği vermek demektir. Siz bu ülkeye böyle bir durumda nasıl olur da seyahat özgürlüğü verirsiniz? Nasıl olur da ortak edersiniz kendinize? Neden bizi ortak etmeyen ülkelere kızıyorsunuz, bağırıyoruz, çağırıyoruz? Bu kafayla nereye kadar gidebiliriz? Merkel haklı. Merkel yerden göğe kadar haklı.
Bir de buna üstüne üstlük ekonomiyi göklere çıkaran bir devlet başkanlığı düşünün. Ekonominin dünyanın en başarılı yönetilen ekonomilerinden biri olduğunu iddia eden bir devlet başkanı düşünün. Sel bölgesinde halkına çay dağıttığında insanlar birkaç kuruşluk çay paketi için birbirlerini eziyorlarsa Merkel ne yapsın ya? Merkel böyle bir ülkeyi Avrupa Birliği üyesi olacaksınız diye neden kandırsın? Kadın dürüst ya, kadın şerefli, ahlaklı, haysiyetli bir kadın. Bizi kandırmak yerine bize doğru şeyler söylüyor. Ama hata bizde, bizde, bizde. Yani sihirbazla giden, sihirbazı izleyen, sihirbaz yanlış yaptığında yani kendisini aldatamadığında kızan salaklar gibiyiz. Kötü sihirbaz beni kandıramadı. Canım o sihirbaz peki, hadi o sizik seni kandıramadı. Ama ötekisi siyasetçi lan. Seni kandıramadı diye nasıl kızarsın sen siyasetçiye? Beni kandırdın lan diye kızman lazım. Sen nasıl halksın ya? Sen nasıl yurttaşsın sen ya? Sen yurttaş falan değilsin ya. Kölesin sen ya, kulsun. Sen padişahlık döneminde yaşayan kullardan betersin ya. Birkaç paket çay için namusunu satan bir kölesin sen ya. Sen diyorum ha. Bir kim o? O sen. O bilen bilir biz. Buluruz çıkarız gerekirse. Ama biliyorum tabii. Biliyorum. Bakın bak yakında göreceksiniz. Savcılar çağıracağım yine. Jandarma davet edecek. Geliniz halka hakaretten. Zaten yargılanıyorum iki tanesinde. Ya rezillik ya. Ya rezillik ya. İnanın rezillik. Ama geçecek. Geçmek zorunda. Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle gidemez. Böyle gidiyorsa eğer, böyle götürülecekse eğer o zaman devleti yönetenler bir iç savaş hazırlığında. İç savaş demek ise artık rejimin tamamen değişmesi için zemin hazırlamak demektir. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şeye ihtimal veriyor musunuz? Olmaz. Sakın aklınıza bile getirmeyin böyle bir şeyleri canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.